8. ayda biber sezonu başlar, 11. ayda biter. Bayanlar bu biberlerin yalnız yeşilini, yani çöpünden yeşilini temizlerler. Kırmızı kısmını da bizim makinemiz var. Makine bunu hem parçalar hem de ifalar. Tohumu bir tarafa, biberi bir tarafa. Üç çeşit biber çıkarıyoruz. Bu üç çeşit biber dediğimiz aynı biber ama biri kırmızıdır. Hiç yani bunda işlem, ter işlemi olmaz. Mordan siyah da o da talebe göre dediğim gibi 3 gün 4 günde yani biter. 4. 5. gün bu makinelerden sofraya hazır halde 4. 5. günde yani hazır olur.
Öncelikle sabah erken geliyoruz. Birinci zorluğumuz bu zaten. Emeğimizle çalışıyoruz sonuçta. İşte akşama kadar çalışıyoruz bazen. Bazen geç, erken saatlerde bitirip eve gidiyoruz. Ellerimizin yandığı oluyor. Öyle işte ailemize destek oluyoruz bir şekilde. Karşılığını alıyor muyuz? Bir çuvala 20 TL veriyorlar. Şimdi tek başıma olsam 50 falan çıkarım herhalde sabahtan akşama kadar.
Geçen sene bu tarihlerde 16-17 milyona aldığımız biberleri bu sene 13-14'e alıyoruz. Ama birinci sınıf kalite biberler geliyor. Yalnız ne arttı? İşçiliğimiz de %40 arttı. 1 kilo biber 350-400 arası. 350-400 arası nedir? Mesela yüklü verdiğimiz yerlere onlara bir 25-30 kağıt satıcılara tanıyoruz.